Şimdi kendisi bir afet haline gelmiş. AFAD'ın durumuyla ilgili de birkaç şeyi konuşmak gerekiyor. İlk yetmiş iki saatte kurtarmaya başlayamamış, tam bir koordinasyon sağlayamamış, feryatları duyamamış, insanların yakınlarının çıplak elleriyle kendi çabalarıyla kurtarma çalışmalarına giriştiği bir kaosun fitilini ateşlemiş bir kurum ve bir iktidar partisiyle karşı karşıyayız. Vatandaşın yanında olamamış, beceriksiz bir afet yönetimiyle karşı karşıyayız. Bu süreçte AFAD'dan beklenenlerin yanında ilk gün ben sahaya ilk ulaştığımda ilk duyduğum laf, asker nerede kardeşim? doksan dokuzda asker kurtardı milleti oldu. Ertesi gün Gölbaşı'na gitmek üzere dağ yolundan giderken kayalar yuvarlanmış gece depreminde döndük. Nurhak'ı bulduk. Nurhak'a ilk girendik. Çünkü normal yollar kapalı, dağ yollarından Nurhak yoluna ulaştık. Nurhak'ta ilk siz geldiniz, asker niye yok dediler. Oradan çıktık, Elbistan'a gittik. Asker olmazsa bu yük kalkmaz diye devletin görevlileri söylediler. İkinci günün akşamı. Ve Hulusi Akar açıklamalar yapmış. Aslında kendince, ki bence de orduyu kollayan Recep Tayyip Erdoğan'ı üstü örtülü bir şekilde millete şikayet eden açıklamaları var. Diyor ki dört otuz askere yedi hazır ol emri verilmiş. Bakın dört on yedi pazarcık sallanıyor on üç dakika sonra. Ordu böyle bir şey arkadaşlar, kimse şaşırmasın. Ben ordu siyasete müdahale edince ölümü göze alıyoruz. Ama ordu böyle bir şeydir. dört on yedide deprem olur, dört otuzda hazır ol emrini çakmış arkadaşlar. dört elli ikinci Ordu Komutanı Orgeneral Metin Gürak görevinin başında. Böyledir ordu. Niye ikinci ordu? Çünkü Malatya'da yüz yüz yirmi bin kişi. Deprem bölgesine en yakın. Yıllardır hazırlamışlardır. Deprem olursa şu şunu uyandıracak, o en yakın ordu komutanını uyandıracak, gidecek ordusunun başına gelip buradayım diyecek demiş. Herhangi bir kusur yok. Sabah altı, ikinci Ordu Birlikleri AFAD'la arama kurtarma koordinasyonuna geçmişler. AFAD'ı bulsalar koordine olacaklar. Sabah yedi, T C G İskenderun Bayraktar ve Sancaktar çıkarma gemilerine seyre hazır olun emri vermişler. yedi otuz Fırkateyn ve iki helikopter hazır duruma geçirilmiş. Peki arkadaşlar, çıkarma gemisini çıkarken gören var mı?
Oradan tahliye yaparken gören var mı? Bugünden, ertesi günden, daha ertesi günden bahsediyorum. İkinci ordu yüz yirmi bin kişi sahada gören var mı? Biz hazırdık diyor, sahaya sürmediler. Ve kendi açıklaması Akar'ın, biz çarşamba günü yaptı bu açıklamayı, depremin üçüncü günü. Sahada yedi bin beş yüz T S K mensubu var. İkinci ordunun emrinde yüz yirmi bin asker var. Sahada yedi bin beş yüz. Sonra da bunun detayını verdi. üç bin beş yüz tanesi arama kurtarmada çalışıyor. dört binini ben gördüm. Her köyün başına bir buddy, iki, iki asker koymuşlar. Yazık, tertemiz çocuklar. Köye örneğin yağmaya gelen olmasın diye. Mezarlığın başında duruyor. Bir kargaşa çıkmasın diye. Güvenlik. üç bin beş yüzü de arama kurtarma yapmış. Şimdi üç bin beş yüz rakamı yeter mi? Yetmeyeceğini ben söylemiyorum. Süleyman Soylu şöyle söylüyor. AFAD'ın toplam personeli yedi bin üç yüzdür diyor. Takdir edilir ki yedi bin üç yüz personelle Türkiye'deki bu büyük afeti veya herhangi bir afeti yönetmek mümkün değildir. Şimdi Süleyman Soylu'ya göre yedi bin üç yüz eksik rakam ki bence de öyle. Hulusi Akar'a göre kafi miktar. O kadarını salmışlar sahaya. Hulusi Akar orduyu hazır ettim diyor. İlk gün. Ama birileri o hazır birlikleri, o çıkarma gemilerini, o fırkateynleri, onları değil işte yedi bin üç yüz tane askeri istemiş. Bir paranoya var deniyor ya. Ya ordunun ne işi var? Hani sabah atışmışlar ya, ne ordusu? Çünkü o hep acziyet olarak söylemişti. Çıkaramadılar yaralıları, ordudan yardım istediler demişti. Kendi o zaman çok ordu düşmanı ya. Askeri vesayet karşıtı ya. doksan dokuzda sahaya sürülen orduyu bir acziyet ve askeri vesayet olarak görüyor ya. Tükürdüğünü yalamamak için milleti enkaz altında havasız nefessiz bıraktı bunlar. Bunu görmek lazım, bunu konuşacağız. Konuşmadan olmaz. Ve ayrıca şunu da söyleyeyim. Adana'da altıncı kolordu var. Kolordu kırk bin kişi. Diyarbakır'da yedinci kolordu var, bu da kırk bin. Bunlar ikinci ordunun kolorduları. Yani seksen bin tane depremden hiç etkilenmemiş asker Adana ve Diyarbakır'da hazır. Hop! Bütün bölgeye hakimiyet sağlanabilir. Hazır. Ama beklemiş. Üçüncü gün yedi bin iki yüz Mehmetçik, üç bin beş yüzü mezarlık nöbetinde, üç bin beş yüzü enkazın başında. Biz bunları söylemezsek tarih önünde sizi yazdıkları gibi bizi yazarlar. Bunlar söylenecek. Bunlar günü gelince soruşturulacak ve cezalandırılacak.